Merhaba sevgili öğrenciler, ben Beden Eğitimi ve Spor Öğretmeni Osman Atılan. Düzenli egzersiz yaptığımızda daha fazla kanla birlikte daha fazla oksijen beynimize ulaşır. Bu durum beyin hücrelerimizin daha iyi beslenmesine neden olur. Beynimizde bulunan BDNF düzeyi yükselir ve bunun sonucunda beynin sinir hücrelerinde dallanmalar oluşur. Ve yeni beyin ağlarının oluşum olasılığını arttırarak yeni öğrenmelere altyapı hazırlar. Hep birlikte beyne enerji veren hareketleri yapıyoruz. Sol elimizle kulağımızı tutarken sağ elimizle burnumuzu tutuyoruz. Hop dediğimde sağ elimizle kulağımızı tutup sol elimizle burnumuzu tutuyoruz. Hop. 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 Aferin çocuklar. Sağ elimizle 5 yaparken sol elimizin baş parmağı sağ tarafı gösteriyor. Hop dediğim zaman yine sol elimizle 5 yaparken sağ elimizin baş parmağı sol tarafı gösteriyor ama bu sefer iç yüzüyle gösteriyor. Hop. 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 Aferin size, harikasınız. Sağ dizimi çekerken sağ elimi yana açıyorum. Sol elim yanağımın yanında. Dirsekten bükülü. Hop dediğim zaman sol elimi yana açıp sol dizimi çekiyorum ve sağ elim yanağımın yanında. Hop. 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 Harikasınız. Sol dizimi çekerken her iki elim sol yanımı gösteriyor. Rakam söylediğimde sağ dizimi çekip her iki elimle sağ yanımı göstereceğim. Harf söylediğimde hareketi yapmayacağım. 1 B 2 3 E Y. Harika. Sağ elimle sağ yanıma ve yukarıya uzanırken sol dizimi yukarıya çekiyorum ve sol elimle diz kapağımdan tutuyorum. Hop dediğimde sol elimle yukarıya uzanırken sağ elimle diz kapağımdan tutup sağ dizimi yukarıya çekeceğim. Hop. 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 Bravo size. Her iki elimle 3 yapıyorum. Sayılarda işaret ve baş parmaklarımı birleştiriyorum. Harflerde olduğum pozisyonda kalmaya devam ediyorum. 1 A 2 C 6 7 B. Bravo. Her iki elimle önde çapraz vaziyetteyken ayak parmak uçlarım iç tarafa bakıyor. Hop dediğim zaman ayaklarımı makas yaparak ortada birleştiriyorum. Çapraz bir şekilde ellerimi yanda yukarıya açıyorum. Hop. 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 Harikasın. Sağ elimin iç yüzü karşıyı gösterirken sol elimin dış yüzü karşıyı gösteriyor. Sayılarda ellerimin yerlerini değiştiriyorum. Harflerde hareketsiz bekliyorum. 7 Z 8 3 5 B 4 A. Bravo size. Sağ elimin baş parmağı sol elimin işaret parmağına temas ederken sağ elimin işaret parmağı sol elimin baş parmağına temas ediyor. Hop dediğim zaman tam tersi şekilde sol elimin işaret parmağı sağ elimin baş parmağına temas ederken sol elimin baş parmağı sağ elimin işaret parmağına temas ediyor. Hop. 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 Harikasın. Beyne enerji veren hareketler dikkatimizin dağıldığı anlarda, odaklanma ve konsantrasyon sorunu yaşadığımızda beynimizin her iki lobunun çalışmasını sağlayarak yaptığımız işe yeniden odaklanmamızı sağlayacaktır. Aynı zamanda ilerleyen yaşlarda ortaya çıkan hafıza kaybı ile ilgili olan hastalıkların önlenmesinde de etkilidir. Egzersizlerden sonra mutlaka bir bardak su içmeliyiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.